Şirket niye boş ya? Babam işe gitmedi mi ki?
Niye gitmeyeyim ki?
Rıza'cığım babam kaç yaşında adam ya? Yüklenmeyin bu kadar artık. Sen de bütün gün sürekli böyle evde terasta sallanıp durma ya.
Zaten havalar da soğuk. Teras servisimiz kapandı çocuğum.
Hakikat ya o. Bende de bir yorgunluk var ciğerim.
Ha babacığım ya sen otur ya, kapı gibi damadın var, oğlum var. Onlar yönetsinler şirketi.
Toz toprak şantiyelerde yazık oluyor kocaman yol.
E doğru vallahi.
Ha hadi bakalım Rıza, sen sabah erkenden işe git, oralarda çalış, akşama varıncaya kadar şirketi yönet haydi.
Rıza halleder. Sen yaştakiler hep emekli Şehmuz.
Ben de mi emekli olsam acaba?
Ya tabii babacığım git sen otur burada.
Ol babacığım, emekli ol babam. İşleri bana bırak. Rıza şantiyeye koşsun, para işlerini de bana bırakırsın. Nasıl iş bölümü ama?
Evde sıkılmaz mıyım acaba?
Sıkılmazsın. Saz takımı getiririm sana. Palyaço getiririm. İpte yürüyen cambaz getiririm. Ateş yutan kadın getiririm.
Ne?
Aman ateş yutan adam getiririm. Emekli ol babam. Emekli ol. Gelme şirkete artık babacığım.
Emeklilik ha? Erken değil mi bilemedim.
Şifayı kaptık herhalde. Ya, lan! Ne, ne oluyor? Ya, ne oluyor ya kanguru avlar gibi?
Selahattin ben hamileyim, bana bulaştırma.
Oğlum hamile o ilaç alamaz.
Çabuk Selahattin'i yatak odasına kapatalım.
Ne?
Selahattin karantina altındasın, kimseyle görüşemezsin.
Babacığım sen... Çüş! Kuru kafa mı var o torbanın üzerinde?
Yemeğini ye, kaplarını atıp torbayı kapat, kapının önüne koy çocuğum.
Kara veba değil, soğuk algınlığı.
Gülistan hamile. Seni herkesten uzak tutacağız. Ev halkının iletişimini keseceğim.
Ev halkıyla iletişimim yok ki zaten.
Çok koydun tuzu.
Çok geldiyse patates atarız, çeker Şehmuz.
Oo, tuz gölden patates bizim bostandan geliyor öyle mi?
Babacığım sen bugünün gazetelerini okudun mu ya?
Yahu tuzu az koyacaksın ki isteyen eklesin. Hem ekonomi hem sağlık olsun.
İyi, bir daha sefere öyle yaparız. Ha?
Ben söylemeden düşüneceksiniz bunu. Yahu biraz beyin çalıştırın, biraz fosfor yakın, biraz yeşil hücre kullanın.
Tülay, ne haber? Tamam lan, ta- tamam, tamam. Ay senin tapon dizine de bilmem neyine de. Bitmiyor bu çekim, bitmiyor. Kim, kim o? Gel, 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 kim o, gel.
Ay!
Ay.
Maske taktırdılar.
Ha, böyle çok daha güzel olmuşsun.
Ay seni kuduz köpek gibi tecrit etmişler. Bu odaya kapatmışlar be oğlum.
Farkındayım. Ee, ne var ne yok, sen nasılsın?
Sakın ölme Selahattin. Ölürsen bunlar seni yakar.
Niye ölüyorum ya? Niye yakıyorlarmış beni?
E orta çağdaki vebalılar gibi salgın yayılmasın. Onlar da haklı tabii.
Ha havle vela. Ya iç açıcı bir şey söyle Vasfiye teyze.
Ben.
Tabii sen de haklısın.
Grip kimden bulaştı Selahattin?
Ee, herkes hasta bu aralar.
Ama illa birinden bulaşmıştır. Kim o şahıs Selahattin?
Havadan bulaşmıştır.
Havadan bulaşmaz. Kiminle el ele yanak yanağa oturduğunda bulaştı Selahattin.
Ya kiminle oturacağım ya? Ha, aynı odada oturunca bile bulaşıyor.
E bak ben de aynı odadayım, hani bana bulaşmıyor.
İnşallah bulaşır da sürünürsün.
Muhabbetin de en az suratın kadar güzelmiş.
Ay ben de seninkine bayıldım.
Vasfiye! Ay bir arkadaşa bakıp çıkacağım dedin. E çık artık, bulaşacak.
Selahattin beni çağırıyorlar. Artık seni baş başa bırakıyorum.
Kiminle?
Kaderinle. Şurada bir başınasın, başka kimin var ki? Yazık be.
Keder böcek.
Ah yalan dünya, yalan dünya, yalan dünya. Bir gün bir bakacağız, herkes aynı, her şey rüya.